Babanı isteyerek öldürmedim. Sadece bir kundaklamaydı. Hepsi bu. Benim hatam değildi. Yani anlıyor musun? Kemal Güneş o gün o saatte evinde olmalıydı. Doğum günüydü. Asıl katil şu anda çok yakınında rahat rahat dolaşıyor. Beni bulursa bitirecek. Tıpkı Çetin'e yaptığı gibi.
Babanızı çok severdim Azra Hanım. Bana da babalık etti. Senden başkasına güvenim de kalmadı artık. Kimle konuştuysam anlatamadım ben derdimi. Senin yanındayım.
Hatırlıyor musun Çetin'i? Ha? Sana yarın akşama kadar süre. Paramı getir.
Ben nereden bulayım o kadar parayı? Benim o kadar param yok ki.
Pırlanta mı o?
Hayır. Hayır, ne olur ne olur isteme bunu benden lütfen.
Onun değerinden haberin var mı senin?
Yapamam, yapamam ben böyle bir şey. Bak bu benim nişan yüzüğüm. Bu sevdiğim adamın hediyesi. Ne olur isteme bunu benden.
Çıkar.
Hayır, çıkarmayacağım.
Çıkar! Şşş, merak etme. Paranı getirince bunu alacaksın. Bak şimdi burayı çok iyi dinle. Eğer dediklerimi yapmazsan ortada ne Cenk kalır ne de kardeşim Mert. İkisi de ölür. Baban gibi faili meçhul bir hikaye olarak kapatırım mevzuyu.
Tamam. Tamam, ne istersen yapacağım. Söz veriyorum. Yeter ki onlara zarar verme.